Türkiye, Türk İslam Birliği'nin lideri olacak. Onlar zaten hesabına göre 10-15 yıl sonra Avrupa Birliği'ni alacaklarını düşünüyor. 10-15 yıla kadar zaten Türkiye, Türk İslam Birliği'nin lideri olmuş olacak. Süper devlet olacak, güçlü bir devlet olacak, zengin bir devlet olacak. Avrupa Birliği ona muhtaç halde olacak. Çünkü genç nüfus var bizde bir kere, bu çok değerlidir. Bütün petrol maden kaynakları Türk İslam aleminin devletlerinde. Şu an Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da yerin altı adeta böyle define dolu. Define kaynıyor. Altın kaynıyor adeta. Her yerde petrol, her yerde demir, bakır, çinko, magnezyum, her şey var. Manganez. Bunlar hiç işlenmedi. Çok genç, dinç, dinamik bir nüfusu var. Maneviyatı kuvvetli, mukaddesata bağlı, canlı, güzel ahlaklı insanlardan oluşuyor. Türk milleti çok mazlum efendi insanlardır. Yani dünyanın en güzel ahlaklı insanlarıdır. Sosyolojik gerçek bu, bir ırk üstünlüğü iddiası değil. Yani o kendileri de bunu söylüyorlar. Misafirperverlik, sevecenlik, candanlık, yardımseverlik, fedakarlık hepsi Türklerdedir maşallah. Bunun oluşması olacak fakat Avrupa Birliği yalvaracak, böyle nazlanmayacaklar. Kıbrıs diye bir sorun olmayacak. Türk İslam Birliği'nde zaten Kıbrıs Türkiye'nin himayesinde olacak. Azerbaycan himayesinde olacak. Suriye himayesinde olacak. Irak himayesinde olacak. Dolayısıyla böyle bir münasebetsiz teklifi ağzına almaya dahi utanacaklar. Ona kalırsa Avrupa Birliği'nin istedikleri çok şey var daha. Güneydoğu'yu da istiyorlar. Orayı da parçalayalım diyorlar. Ondan da kalmıyor. İstanbul'u da bir ayıralım. Müstakil bölge olsun diyorlar. Yani önü sonu yok olayın. Ermenistan toprak istiyor diyorlar. Öyle bir şey de yok. Garibanların öyle bir iddiası da yok. Yani o da masonların bir iddiası, uydurması. Velhasıl kelam bütün bunlar Türk İslam Birliği'nin kurulmasıyla kökten hallolacak şeylerdir. Türk milleti öyle yalvara yakara bir yere gitmez. Zoraki istenmediği bir yere de gitmez. Bunları kabul etmez. Bizim milletimiz onurludur. Çok da aklı başındadır. Canları istiyorsa, bir de Allah'a çok şükür bizim vatanımız cennet gibi. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Onların bize ihtiyacı var. Canları çekiyorsa.